Selam arkadaşlar. Japonya'dayız. Akşam rutinimi yapacağım sizinle beraber. Mandelik asit kullanacağım için. Bu arada bununla alakalı biraz eleştiri geldi. Ona değineceğim zamanı gelince. Çok basit bir rutin yapmayı planlıyorum. Çünkü zaten genelde AHA veya BHA kullandığım zaman basit rutinler yapmayı tercih ediyorum. Hani asitler işini yapsın diye. Gerçekten çok yoruldum. O yüzden böyle sesim biraz yorgun geliyorsa kusura bakmayın. Arkada da fan sesi var. Onu da editte bir şekilde halletmeye çalışacağım. Ben yanıma getirdiğim birçok şeyi bitirdim aslında. Hepsi küçük boy olduğu için mesela temizleme jelleri bitti. Resh Lab markasının bu temizleme balmının küçük boyunu getirmiştim. Onu da bitirmek üzereyim yani son 2-3 kullanımlık falan kaldı. Böyle hafif pembe bir rengi var gördüğünüz gibi. Bu pembe rengi içerisindeki yosun özünden kaynaklanıyor. İçerisinde renklendirici yok. Benim içeriğini ve ciltteki arınmasını, makyajı çözmesini çok başarılı bulduğum yağlardan bir tanesi. Gözlerde buğulanma yapmıyor. Göz makyajını rahatlıkla çıkarıyor. Şu anda gözümde bayağı böyle glitter, işte oldukça dayanıklı bir maskara, multikrom far falan her şey var yani. Yüzümde de mineral filtreli güneş kremi var. Kışın fondöten falan bulunuyor. Yani bayağı bir makyaj var yüzümde. O yüzden hani böyle ben çift aşamalı temizlik yapmayı seviyorum biliyorsunuz, iyi bir şekilde arındırmak için. Bu işini en iyi yapan temizleme yağlarından bir tanesi. Önce yüzümü temizliyorum. Bir de kuru bir şekilde yapmanız lazım. En az bir dakika boyunca masaj yapmanız iyi olur. Özellikle bu kadar yoğun bir güneş kremi kullanımı ve makyaj varsa yüzünüzde. Bu temizleme balmı aslında çift aşamalı yapmayı seven bir sürü cilde uygun olur. Belki çok yağlı ciltler sevmeyebilir. Hani yağlı yapısından dolayı. Ama tüm cilt tiplerine uygun formüle edilmiş bir ürün. Onu söylemek isterim. Ben içerik listesini gerçekten seviyorum. Böyle parfüm, esansiyel yağ da olmaması, cildi irite edecek içeriklerin olmaması da hoşuma gidiyor. Şimdi gözlerime gelmeye, en son gözlere geliyorum ben. Ve nazik bir şekilde masaj yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok iyi çözüyor göz makyajını. Maskarayı da tamamen çözdü. Emulsifiye de oluyor bu arada. Elimi birazcık ıslattım. Emulsifiye olmaktan kastım bu arada süt gibi bir kıvama dönüşüyor, görüyor musunuz? Bu tarz temizleyiciler emulsifiye oluyorsa eğer yağ bazlı temizleyiciler ciltten daha kolay arınıyorlar. Bilginiz olsun. Biraz daha masaj yapıyorum iyice temizlenmesi için. Şimdi artık yüzümü tamamen temizleyeceğim. Şimdi ikinci aşamada temizlikleri su bazlı bir temizleyici kullanıyorum. Ama onlar bitti dediğim gibi, o yüzden yağmurum. Resh Lab temizleyicisini ödünç alacağım şimdilik. Aynı markanın çok beğendiğim su bazlı köpük temizleyicisi bu. İçerisinde çok nazik sürfaktanlar var. Dolayısıyla cildi irite etmeden nazik bir şekilde temizlemeye yardımcı oluyor. Bu tarz çift aşamalı temizlik yaptığınız zaman iki ürünün de nazik olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa çok sert temizlik yaparsınız. Yani iki ürünün de pH'inin ciltle uyumlu olması lazım, sülfatsız olması lazım. Bunlar benim aradığım kıstaslara uyan temizleyiciler. Şöyle iki kaşık alıyorum. Bunun içerisinde fermente içerikler, yeşil çay özü ve zeytin yaprağı özü bulunuyor. İyi antioksidanlar var yani. Çok nazik bir ürün. Bu sabah akşam kullanılabilecek bir nazik temizleyici bu arada. Tekrar yüzümü yıkıyorum. Geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi tüm makyajımı çok nazik bir şekilde çıkardı. Şimdi cildimi sileceğim bir de. Tamamen böyle temizlenmiş bir cilt istiyorum çünkü. Goodal markasının şu Calming Tonic pedlerinden almıştım. Ben bunu Kore'deyken aldım. Şu şekilde içerisinden cımbızı da çıkıyor. Bu marka Kore'de en çok satan markalardan bir tanesi bu arada. Ülkemizde olan bir marka değil ama bu tarz pedler bulunuyor. Yani tonik pedler bulunuyor. Houttuynia cordata özü var. Yani sakinleştirme amaçlı bir tonik ped bu. Bir de şu pedlerin yumuşak olması, cildi böyle irite etmemesi de hoşuma gitti. Bu tarz bir şey almak istedim. Normalde alacağım bir ürün değil bu ama ihtiyaç oldu açıkçası. Çünkü hava çok pisti Kore'de ve Japonya'da da pis bu arada bence. Ama Kore'de çok daha pis bir hava vardı. O yüzden bu tarz tonik pedlerle ciltlerini silmek istemelerini anlayabiliyorum yani. Mikrodust denilen bu gözle görülemeyen tozların ciltten iyice temizlenmesi gerekiyor aslında. O amaçla tercih ediyorlar, tahmin ediyorum daha çok. Ama tabii başka başka amaçlar için de tasarladıkları tonik pedler var. Bu sakinleştirme ve cilt temizleme amaçlı kullanılan bir ped. Sakinleştirme özelliği fena değil ama cildi çok güzel temizliyor gerçekten. Ben şimdi cildim tamamen kuruyana kadar bekleyeceğim. Çünkü mandelik asit kullanacağız. AHA asitlerinin özellikle kuru cilde kullanılması lazım. Yoksa cildi daha fena irite edebilir. Gerçi bu nazik bir asit, yani AHA türleri arasında, ama yine de riske atmamak için tamamen kurumasını bekleyeceğim cildin. Cosmed'in Mandelic Fluid ürününü kullanacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle biraz şeyden bahsedeyim. Çünkü bu konuyla alakalı bir önceki tatil bavul videosunda çok fazla kafa karışıklığı olduğunu gördüm. Hamileler işte AHA, BHA kullanamaz, yasak diye biliyordum şeklinde. Şimdi öncelikle eğer doktorunuz önermediyse zaten kullanmayın. Hani onu altını çizeyim, doktorunuza sorun. Sormadan kullanmayın zaten. Genelde Türkiye'de kullanmama yönünde uyarılar yapılıyor. Ama yurt dışındaki kaynaklara baktığınız zaman böyle keskin uyarılar görmüyorsunuz. Daha çok oranlarla alakalı ve türleriyle alakalı uyarılar var. Yani mesela glikolik asitten ziyade mandelik asit kullanın. İşte %10'u geçmesin falan şeklinde uyarılar var. Hamileler üzerinde test yapılamıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla hayvan testleri üzerinden ve bazı enteresan vakalar üzerinden bu yorumlar yapılıyor. Kesinlikle kullanmamanız gereken şeyler var bu arada. Yani bu hamile ve emzirenlerin kullanmaması gerekenler A vitamini türevleri, retinol, retinal, retinoik asit ve türevleri, Arbutin önerilmiyor, hidrokinon önerilmiyor. Bunlar asla kullanılmaması gereken içerikler. Ama AHA ve BHA söz konusu olduğu zaman bu konuda çok fazla fikir ayrılığı olduğunu görüyorsunuz. Hem internette hem de doktorlarla konuştuğunuz zaman da bir kısım diyor ki hiçbir şey kullanma, bırak hepsini, hiçbir şey kullanma. Yani C vitamini kullanma bile diyen doktor var. Bir tarafta da yani önceden BHA kullanıyorsan tekrar BHA kullanmaya devam edebilirsin. %2'ye kadar olan sınır, kozmetik ürünlerdeki sınırı zaten bir sıkıntı yaratmayacaktır diyen de var. Benim doktorlarım bunu diyen tarafta. Hatta o videonun altına çok fazla o tip yorumlar gelince birkaç fikir daha almak için birkaç dermatoloğa daha sordum. Yani çok endişeliysen bu konuda kullanma. Ama kullandığın ürünlerle seçtiğin oranlar kullanabilirsin dediler. Hatta şöyle aslında hastadan hastaya, yani kişiden kişiye çok değişiklik gösteren de bir şey. O yüzden lütfen hani ben kullanıyorum diye siz de kullanacaksınız anlamına gelmiyor. Belki lekelenmeye çok meyilli bir cildiniz vardır. O zaman AHA ürünlerinden bence uzak durmanız daha iyi olabilir. Hamilelik döneminde bahsediyorum. Diğer kişiler için bahsetmiyorum bu arada. Çünkü ne olursa olsun AHA türleri biliyorsunuz cildi güneşe karşı daha hassas hale getiriyor. Bu arada en güvenli asit türlerinden biri de azelaik asit. Bilginiz olsun. Azelaik asit rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer AHA ve BHA'den korkuyorsanız, kullanmak istemiyorsanız azelaik asite bakabilirsiniz. Ben de kullanıyorum. Haftada 1-2 falan kullanıyorum. Yani duruma göre. Bazen kullanmadığım da oluyor. Biraz cildi gözlemleyerek gidiyorum açıkçası. Mesela geldiğimden beri AHA kullanmadım. Yani neredeyse 10 gün oldu. Şimdi kullanacağım. Çok sevdiğim bir ürün bu arada. Biraz cildi gözlemleyerek de gidebilirsiniz. Cildinizde çok fazla böyle işte ölü deri vesaire oluşuyorsa kullanabilirsiniz. AHA bildiğiniz gibi ölü derilerden arındırmaya yardımcı oluyor cildi. Ve mandelik asit tüm AHA türleri arasında en büyük moleküllü olan. Bu ne demek? Daha az penetre ediyor cilde. Daha nazik davranıyor. Daha büyük moleküllü olduğu için daha az iritasyon yaşıyorsunuz. Üstelik de %5 oldukça düşük bir oran. Yani her gün kullanmak için değil ama işte haftada 1-2 kere kullanmak için iyi bir oran yani. Dolayısıyla nazik bir ürün diyebiliriz. Hatta bu bence leke tedavisi isteyenler için nazik bir ürün yine aynı şekilde. İçerisinde %5 mandelik asit, bakuchiol, beta glukan, dut özü, beyaz dut özü, bir de çiğdem özü var. Çiğdem de Anadolu'daki endemik bitkilerden bir tanesi. Bu da kozmede özel kullanılan bitkilerden bir tanesi. Bu benim çok beğendiğim bir ürün. Tüm yüze sürüyorum. Kurumasını bekleyip üzerine nemlendiricimi kullanıyorum ve rutini bitiriyorum. Şöyle hemen süreyim bu arada. İncecik losyon gibi bir kıvamı var.
Ne yapıyor bu ürün? Bu arada parfüm ve esansiyel yağ da içermiyor. Öncelikle AHA olduğu için aslında leke bakımı yapıyor öncelikle. Ölü derilerden arındırmaya yardımcı oluyor. Daha parlak, daha pürüzsüz bir cilt elde etmenize yardımcı oluyor. Anti-aging bakımı için de faydalı bu arada. Yani ince kırışıklıkların açılmasına da yardımcı olacaktır uzun dönemde. Onun dışında bir de nemlendirmeye yardımcı oluyor. AHA'lerin böyle bir özelliği de var. Nem vermeye de yardımcı oluyor cilde. Bunun içerisinde ayrıca başka hümektanlar da var zaten. Beta glukan gibi. Bu arada ben bu dönemde işte hamile ve emzirme döneminde yani vücuduma AHA ürünleri kullanmayacağım. Sadece yüzüme kullanacağım. Kısıtlı bir bölge, küçük bir bölge. Dediğim gibi oranlara dikkat edin. Eğer AHA ve BHA'den böyle korkuyorsanız temizleme jellerine bakabilirsiniz. Ciltte fazla kalmadığı için. Bir de şunu yapabilirsiniz belki. Bunu sürdünüz. Şimdi zaten hızlıca emilen bir ürün. Bunu böyle ciltte 25 dakika bekletip maske gibi uygulayıp yani sonra ciltten silmeyi de düşünebilirsiniz. Yani o da bir alternatif. Eğer böyle cildimde kalsın istemiyorum derseniz. Ama ben cildimde bırakıyorum açıkçası. Tamamen emilmesini bekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi cilde güzel bir parlaklık veriyor. Bu aslında aynı zamanda nem serumu gibi yani. Hem nem serumu hem eksfolyasyon serumu bir arada gibi. Ben kendime uygun buldum. Doktoruma da danışarak kullanıyorum bu şekilde. Hatta dediğim gibi başka fikirler de aldım yani. Bu konuda özellikle yurt dışındaki kaynaklara bakarsanız fikir ayrılıklarını göreceksiniz. Dediğim gibi herkes kendi karar vermeli. Kendi cildine göre karar vermeli. Çok çekiniyorsanız da azelaic asit ürünleri sizin için daha iyi bir tercih olabilir. Dermabien'in Dermisvital göz kremini kullanacağım. Bunun içerisinde daha önce bahsettim zaten peptidli bir göz kremi bu. İçerisinde kafein var ayrıca. Bakır peptit kompleksi de bulunuyor. Argireline bulunuyor. Bunu dönem dönem kullanıp şu ince kırışıkların açılması için kullanıp ara veriyorum. Ara vererek kullanıyorum. Şuradaki çizgilerin olduğu yerlere de geçelim. <laughs> Bakıyorum hemen. Serum emildiği için şimdi bir de nemlendiricimi süreceğim. Resh Lab'ın bu sakinleştirici kremini kullanıyorum. Bunu hem akşam hem sabah rutinlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama bu özellikle böyle sakinleştirici özellikle olduğu için asit rutinlerinden sonra harika bir seçenek oluyor. Ve yapısı çok ince, yaza çok uygun, squalane bazlı bir ürün. İçerisinde %46 sentelle suyu var. Ve sentelle bitkisinden elde edilen bütün aktifleri içeriyor. Yani sakinleştirme işini çok güzel yapıyor. Ama aynı zamanda bariyer onarıcı seramik de bulunuyor. Yani hem sakinleştirme hem bariyer onarma ikisi bir arada hafif yapılı bir ürün olsun derseniz bu güzel bir tercih olacaktır. Özellikle karma yağ de çok uygun olacaktır bu. İncecik böyle Losyon gibi bir yapısı var. Çünkü özellikle kimyasal asit kullanımı sonrası cildi çok güzel rahatlatıyor. Şu amaçla da kullanabilirsiniz bence. Mineral filtreli güneş kremleri cildi çok kurutuyor bildiğiniz gibi. Kurutabiliyor yani gün içinde. Onun altına da geçilebilir bu. Cildi iyice nemlendirmesi için. Çok çok başarılı bir krem gerçekten. Bunun hakkında genelde çok iyi yorumlar var. Hakikaten bir bakmanızı tavsiye ederim kendi cilt tipinize göre. Çok kuru cilde belki uygun olmayabilir ama onun dışında bütün cilt tiplerine uygun olacaktır. Dekolte bölgesine de geçelim. Evet, dün birkaç tane sivilcem vardı. Onlar geçmiş çok şükür ki. O yüzden sivilce kurutucu bir şey sürmemeye gerek kalmayacak zaten. Mandelik asit sürdük ya. O da zaten eksfoliasyon işini yapacağı için. Şuradaki sivilcelerini geçirmeye de yardımcı olacak. Dudağımı nemlendireyim. Böyle arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi lütfen özellikle bu dönemde benim çekeceğim rutinlerle hamile ve emziren kişiler için söylüyorum. Benden özenip lütfen aynı rutinleri yapmaya çalışmayın. Çünkü özellikle hamile ve emziren kişilerde cilt bakımı çok kişiye özel, cilt tipine özel oluyor. Kendi doktorunuza mutlaka danışın. Çünkü önermeyebilirler burada kullandığım ürünleri. Söylüyorum yani lütfen. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.